Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 11. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. dönem 2. yazılı soru örnekleri sizlere anlatmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Burada değişik kavramlar var. Bu kavramların sonuçlarını kısaca sizlere aktaralım. Bir kimsenin veya bir grubun iyi niyetini <clears throat> kötüye kullanmaya, duygularını sömürerek menfaat elde etmeye ne ad verilir? İstişare mi, istismar mı? Tabii ki istismar. Şöyle yuvarlak içerisine alalım. Göz önünde olmayan, duyularla algılanmayan, deney ve gözlemlere de konu olmayan alanlar hangi kavramla ifade edilir arkadaşlar? Tabii ki gayb alemiyle, değil mi? Yani görmediğimiz, duymadığımız anlamda böyle bir alem var. Dolayısıyla buna da gayb alem diyoruz. Cevabımız belli oldu böylelikle. Diğerine bakalım. Hangisi Yahudi dinini ifade etmek için kullanılır? Yahudiliği ifade etmek için tabii ki Musevilik değil mi onların dinlerinin adı? Diyelim ve geçelim bir başka soruya. Hristiyanlarca kabul edilen kutsal gün. Bakın kutsal kabul edilen gün hangisi arkadaşlar? Hristiyanların pazar günü değil mi? Dolayısıyla buraya da pazar yazalım. Diğerine bakıyorum. 5. soruda hangisi Yahudiliğin sembolüdür şeklinde bir ifade var. Biliyorsunuz ki Hristiyanların haç ama menora dediğimiz bu Yahudiliğin sembolü 7 kollu bir şamdan şeklinde bir ifade, sembol. Dolayısıyla cevabımız menora olacak bu soruda. 6. soruya bakalım. Hangi Yahudi mezhebinde Tevrat'ın hükümlerinin hiçbir şekilde değişmeyeceğine, dinin emirlerine sıkı bir şekilde uyulduğu takdirde Mesih'in geleceğine ve Yahudileri egemen bir güç haline getirileceği inanılır? Hangi Yahudi mezhebi arkadaşlar bu? Tabii ki Ortodoks Yahudiliğinde değil mi? Reformist değil, Ortodoks Yahudiliğinde böyle bir inanç var diyelim ve geçelim diğer soruya. Hristiyanlıkta Martin Luther tarafından başlatılan reform hareketleri sonucunda ortaya çıkan mezhep hangisi? Hatırlayın, Protestanlık değil mi? Bu da dini yenileme düşünceleri, davranışları sonucu ortaya çıkan bir mezhep Protestanlık. Cevabımız bu olacak çünkü Martin Luther tarafından başlatıldığında unutmayalım. Diğerine bakıyoruz. Tevrat hangi peygambere verilmiştir? Tabii ki Hazreti Musa'ya. Çünkü Hazreti Davut'a Zebur kitabı indirilmişti, verilmişti biliyorsunuz. Yahudilerin din adamlarına ne ad verilir? Ne ad verilir arkadaşlar? Haham. Teslis inancı hangi dilde vardır? Tabii ki Hristiyanlık. Kutsal ruh, baba, oğul ve kutsal ruh inancı biliyorsunuz ki teslis inancıdır. O da Hristiyanlık dinine ait bir inanç. Diyelim ve geçelim bir başka bölüme. 11. soruda İslam'dan ve Müslümanlardan gerekçesiz bir şekilde korkulmasına ne ad verilir? Bu aralar zaten çok meşhur biliyorsunuz. İslamofobi değil mi? Bu İslamofobi, cevabımız belli oldu. 12'ye bakalım. 12.'de de aynı şekilde ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin ayeti hangi inancın doğru olmadığını gösterir? Tabii ki nihilizm değil mi? Hiççilik, hiç anlamına gelen bu. Zaten diğeri teizm aynı düşünceyi savunmuyor. Buna dikkat edelim. Yahudileri Firavun'un zulmünden kurtaran ve Yahudilerce peygamberlerin en büyüğü olarak kabul edilen peygamber hangisi peki? Tabii ki kendi peygamberler dedikleri Hazreti Musa. Çünkü Tevrat Hazreti Musa'ya indi biliyorsunuz. Diyelim ve geçelim 14'e. Yahudilerin kutsal kitapları yazılı ve sözlü olmak üzere ikiye ayrılır. Peki hangisi bunların yazılı kısmı arkadaşlar? Tabii ki Talmud değil mi? Yazılı olan kısmı Talmud. Cevabımız belli oldu. Yahudilerin bu kutsal kitabındaki bölümü diyelim. 15. soruya bakalım. Yahudilerin ibadet yeri hangisi peki? Yahudiler bizde cami, Müslümanlarda, Yahudilerde de sinagog arkadaşlar. Onların ibadet yeri. Cevabımız belli oldu. 16'ya bakalım. Hazreti İsa'nın kendisine yardımcı olarak seçtiği ve İncil'i anlatmakla görevlendirdiği 12 kişiden her birine ne ad verilir? Havari değil mi? Bunu yine üniteler içerisinde bol bol söylemiştik. Çünkü buradaki sakrament kutsal ayin demek arkadaşlar. Buradaki kişi ise havariler ise o 12 kişi Hazreti İsa'nın yardımcısı olduğu 12 kişi. Diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Bu bölümde de Hristiyanlar her çocuğun günahkar olarak dünyaya geldiğine inanırlar. Bundan dolayı çocuğa suyu daldırarak veya bir kısmına su serperek yıkarlar ve günahlarından arındırmaya çalışırlar. Bu şekilde yapılan ibadete ne ad verilir? Bunu televizyonlarda falan da görüyoruz arkadaşlar. Biz buna vaftiz diyoruz. Onlar da aynı şekilde ifadelendiriyorlar zaten. Günah çıkarma durumuna vaftiz etmek deniyor. Hangisi Yahudilikle ilgilidir ifadesi var. 18'e bakalım. Vatikan mı, ağlama duvarı? Vatikan Hristiyanlıkla ilgiliyken ağlama duvarı Yahudilikle ilgili bir durum arkadaşlar. Hangi dinde din adamları tarafından günah çıkarma yapılır? Biraz önce söylemiştik, vaftiz etme, o da Hristiyanlara ait bir durum. Cevabımız Hristiyanlık olacak bu soruda. Ve 20. soruya bakalım. Domuz etinin yenilmesi hangi dinde yasaktır? Arkadaşlar Hristiyanlar yiyor biliyorsunuz ama Yahudilikte ve İslamiyet'te domuz etinin yenmesi yasak. Dolayısıyla cevabımız Yahudilik olacak bu bölümde diyelim ve 20 tane soruyu sizler için bir araya toparlamış olduk. Lütfen dikkatlice bol bol izleyin bu bölümü. Diyelim ve geçelim çoktan seçmeli bölümlere. Evet arkadaşlar, bu bölümde de yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Ahzab suresi 56. ayet. Peki yukarıdaki ayeti kerime ile insanlar için aşağıdakilerden hangisi hedeflenmiş olabilir ifadesi var. Evet arkadaşlar, cevabı bulunca direkt İşaretleyeceğim. Vakit kaybetmek adına, vaktinizi çok almamak adına diğer yanlış cevapları işaretlemeyeceğim. Dolayısıyla bu soruda barışı ve düzeni bozacak bütün davranışlardan uzak durmamız gerekiyor. Bozgunculuk yapmamak bu demek arkadaşlar. Barışı ve düzeni bozmayın cevabımız açık bir şekilde A seçeneği, diğer seçenekten olmadığını göreceksiniz zaten. İkinci soruya bakalım. İslam kelimesinin anlamlarından biri de nokta noktadır. Nedir İslam kelimesinin bir diğer anlamı arkadaşlar? Tabii ki empati değil mi? Samimiyet, barış, güven, teslimiyet değil. Empatidir. İslam kelimesinin anlamlarından biri de. Bunları araştırdık ve sizler için bulduk. Cevabımız böylelikle E seçeneği olacak. Üçüncü soruya bakalım. Vasıl bin Ata, biraz daha şöyle gidelim. Evet, Vasıl bin Ata büyük günah konusunda hocası Hasan el Basri'nin görüşlerine önce karşı çıkmış, sonra da ondan ayrılarak kendi ekolünü kurmuştur. Bu mezhep aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar? Buradaki kurucuya dikkat edin. Vasıl bin Ata tabii ki Mutezile mezhebini kurmuştur. Bunun kurucusu, dikkat edin, Vasıl bin Ata Mutezile mezhebinin kurucusudur. Bunu da soru olarak sorulabilir. Dikkat edelim. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in barış elçisi olmasıyla doğrudan ilgili bir durum değildir ifadesi var. Soru köklerine dikkat edin, değildir. Son elçi olması, hoşgörülü olması, adaletli olması, güvenilir olması, rahmet peygamberi olması. Ama burada ne diyor? Barış elçisi olmasıyla doğrudan ilgili bir durum değildir. Son elçi olduğu için veya barış elçisi anlamına gelmez arkadaşlar. Dolayısıyla doğrudan ilgili değil. Cevabımız A seçeneği olacak bu soruda. Diyelim ve geçelim bir başka soru kümesine. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi toplumsal barışı bozan unsurlar arasında sayılmaz? Bakalım, sosyal adaletsizlik sayılır. Irkçılık yine toplumsal huzuru bozar. Nefret aynı şekilde bozar. Haksızlıklara karşı çıkmak niye bozsun arkadaşlar? Olması gereken bu. Kin ise bozar. Cevabımız D seçeneği böylelikle. <coughs> Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki olaylardan hangisi Peygamberimizin Medine'de bir barış toplumu oluşturmak için attığı adımlardan biri değildir ifadesi var. Yine soru kökleri bizleri yanıltmasın 6. soruda. Muhacir ve Ensari birbiriyle kardeş ilan etmesi. Evet. Medinelileri Yahudilerle sözleşme imzalaması. Buna da evet. Hudeybiye barışını kabul etmesi. Evet, yine toplumsal barış için. Bedir ve Uhud savaşlarını yapması. Savaş, barış için savaş yapılmaz arkadaşlar durup dururken. Dolayısıyla saçma bir cevap.
Adaletli bir yönetim sergilemesi doğru ama cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. 7. soruya bakalım. Bu soruda yine bir açıklama var, akabinde soru. Medine'nin iki büyük kabilesiydi. Bunlar Müslüman olmadan önce kavgalıydı. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde bu iki kabileyi barıştırdı. Medineli Yahudiler bu iki kabileyi Müslüman olduktan sonra da birbirlerine düşman etmek için uğraştılar, durdular biliyorsunuz. Yukarıda anlatılan bu iki kabile aşağıdakilerden hangisidir? Evet, meşhur bu iki kabile. Üniteler içerisinde de çok işledik arkadaşlar bunu. Evs ve Hazreç kabileleri biliyorsunuz ki Peygamberimizin barıştırdığı iki büyük kabileydi. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemde Arabistan Yarımadası'ndaki mevcut dinlerden değildir? Bakın peygamber zamanımızda diyor. Dikkat edin. Hangisi o dönemin dinlerinden değildir? Putperestlik vardı. Aynı şekilde Hristiyanlık vardı. Mecusilik, ateşe tapma vardı. Ateizm ve Sabilik. Evet, bu Sabilik de vardı ama ateizm Peygamber Efendimizin döneminde yoktu arkadaşlar. İnsanlar bir şekilde saçma sapan şeylere de inanabiliyorlardı. Putlara, ateşe vesaire. Cevabımız böylelikle D seçeneği olacak bu soruda. Bir diğer soruya geçelim. 9. soruda Mekke'nin ileri gelenlerinin üye olduğu bu birlik toplumdaki güçsüz ve korumasız insanların hakkını koruyarak toplumsal barışa katkıda bulunuyordu. Biliyorsunuz ki Peygamberimiz de buna katılmıştı. Peygamberimizin de 20'li yaşlarda üyesi olduğu bu toplumun ismi aşağıdakilerden hangisidir? Hilfül Fudul arkadaşlar. Evet, garip bir ismi var. Hilfül Fudul bu grubun adı. Peygamberimizin de dahil olduğu bu grup. Cevabımız D, C seçeneği diyelim ve geçelim bir başka soruya. 10. soruda bir Müslüman kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe gerçekten iman etmiş olmaz. Bu sözü bolca duyuyoruz biliyorsunuz. Yukarıdaki hadisi şerifte vurgulanan ahlaki özellik aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar? Cömertlik değil, hoşgörü değil, merhamet, dürüstlük değil ama diğer kamlık dediğimiz başkalarının dertleriyle de dertlenebilmek demek. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği bu soruda. 11. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri eşlerin birbirlerine karşı görevlerinden değildir ifadesi var. Adaletli olmak görevlerinden biri mi arkadaşlar? Tabii ki görevlerinden biri. Doğruyu söylemek, dürüst olmak tabii ki görevlerinden biri. Bencil davranmak görev değildir arkadaşlar. Bir pis bir huydur. Dolayısıyla bu değil. Yardımcı olmak tabii ki görevlerindendir. Dolayısıyla üçüncü seçenek cevabımız böylelikle B şıkkı olacak bu soruda. 12. soruya bakalım. Müminlerin iman bakımından en olgun olanı ahlakı güzel olan ve ailesine iyi davranandır. Yukarıdaki hadiste hangi konular üzerinde durulmaktadır ifadesi var. Bakalım hangisiymiş arkadaşlar. Aileyle iyi geçinmek, bu var. İbadet yapmak burada bir alakası yok. İnfak etmek, yani kendi malından fakire fukaraya yardım etmek, burada da ondan bahsedilmiyor. Ahlaklı olmak, Zaten ahlakı en güzel bundan bahsediliyor. Dolayısıyla 1 ve 4. seçenek, o da E seçeneğinde, özür diliyorum. E seçeneği bize doğru şıkkı vermiş oldu böylelikle. 13. soruya bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri yanlıştır ifadesi var. Bakalım hangisi yanlışmış bu sorularda. 1. Peygamberimiz evinde kendi işini kendi yapardı. Doğru mu arkadaşlar? Biliyoruz bu da doğru ama hangisi veya hangileri yanlıştır? Bize yanlışı soruyor. Dolayısıyla bunda bir sıkıntı yok. Bu doğru bir bilgi. Peygamberimizden en çok hadis nakleden eşi Hazreti Safiye'dir. Bu doğru mu arkadaşlar? 13. soruda. Hayır, Hazreti Safiye değil. Dolayısıyla Hazreti Ayşe. Onun için cevabımızı şimdiden yakalamış olduk. İkinci seçeneğe buraya bir çarpı koyalım. Peygamberimiz eşlerine hoşgörülü davranırdı. Evet. Peygamberimize ilk inanan ve ona destek olan kişi yine eşi Hazreti Hatice biliyorsunuz. Onun için cevabımız ikinci şıktaki D seçeneği olacak bu soruda diyelim. Ve geçelim bir başka soruya. 14. soruda Caferiler namaz kılarken Kerbela toprağından yapılan nokta nokta denilen bir parça üzerine secde etmeye önem verirlerdi. Arkadaşlar o Kabe toprağından yapılan o parça, o taşa ne deniyordu hatırlayın? Mühür değil mi? O mührün üzerine secde etmeye önem veriyor Caferiler. Cevabımız A seçeneği olacak bu soruda. 15. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluş tarihidir? Evet, biraz daha güncel bir soru. Genel kültür sorusu. Diyanet İşleri'nin kuruluş tarihi arkadaşlar 3 Mart 1924 Atatürk zamanında. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. Diyelim ve 16. soruya bakalım. Mümin kendisiyle dostluk kurulabilen kişidir. İnsanlarla dost olmayan ve kendisiyle dostluk kurulamayan kişide hayır yoktur. Müslüman elinden ve dilinden insanların güvende olduğu kişidir. Evet, bir açıklama verilmiş. Yukarıdaki hadisi şeriflerden hangisinde, aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz ifadesi var. Bakalım 16. soruda. Müslümanlar güvenilir olmalıdır. Evet. Müslüman hiçbir canlıyı eziyet etmemelidir. Buna da evet. Müslüman gıybet ve iftiradan uzak durmalıdır. Bu da tamam. Müslüman sadece Müslümanlarla dost olmalıdır. Böyle bir ifade kısıtlama olamaz arkadaşlar. Müslüman insanlara düşmanca yaklaşmamalıdır. Bu doğru ama cevabımız görüyorsunuz ki D seçeneği açıkça belli oldu. Geçelim bir başka soruya. 17. soruda cahiliye döneminde Allah'ın birliğine inanan, putperestliği reddeden ve Kureyş'in yalnız adet ve inançlarına karşı çıkan kimseler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmişti? Hatırlayın, bu Hazreti İbrahim sevenleri diyelim. Peygamberi sevenleri Hanif Müslüman olarak söyleniyordu. Putlara karşı kesinlikle karşıydılar. Reddediyorlardı. Allah'ın birliğine inanıyorlardı yine İslamiyet'ten önce. Ama bir de Kureyş'in yanlış adet ve inançlarına karşıydı bu insanlar. Hanif Müslümanlardı. Cevabımız D seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. 18. soruya bakalım. Allah Resulü'nün Hristiyan, Yahudi ve müşrikler gibi farklı ırk, din ve inançlara sahip olan insanlarla yaptığı sözleşme hangisidir ifadesi var. Hatırlayalım arkadaşlar, hangisiydi? Medine vesikasıydı değil mi? Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra oradaki Hristiyan, Yahudi ve müşriklerle böyle bir sözleşme imzalamıştı. İşte onun adı da Medine Vesikası. Cevabımız B seçeneği bu soruda. 19. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde imanıyla, iffetiyle övülen hanım sahabelerden değildir? Yani Kur'an'da bahsedilen bir hanım sahabe değildir. Hangisi? Bakalım arkadaşlar. Firavun'un hanımı Hazreti Asiye Kur'an'da geçer. Hazreti Meryem Kur'an'da geçer. Huveylid'in kızı Hazreti Hatice, bu da Kur'an'da geçer. Hazreti Fatıma zaten peygamberimizin kızı, Kur'an'da geçer. Ama Hazreti Nuh'un karısı Vaile Kur'an'da geçen namusuyla, imanıyla, iffetiyle övülen hanım sahabelerden biri değil arkadaşlar. Böylelikle cevabımız E seçeneği olacak bu soruda. 20. soruya bakalım. Bu soruda da aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesinde siyasi itikadi yorumlardan biri değildir ifadesi var. Soru köküne dikkat edelim. Haricilik bunlardan biridir. Şia bunlardan biridir. Eşarilik bunlardan biridir. Mutezile aynı şekilde bunlardan biridir ama Şafilik İslam düşüncesinde siyasi itikadi yorumlardan biri değil arkadaşlar. Cevabımız böylelikle E seçeneği olacak bu soruda. Gelelim son 3 soru diyelim, artık videonun sonuna yaklaşıyoruz. 21. soruda İslam dininin ibadetler, ticaret, evlilik, miras, alışveriş, insanlar arasındaki ilişkiler gibi konulardaki görüşlerini Kur'an ve sünnetten delillerle ortaya koyan ilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Biz hangi ilimin şu anda tanımını yaptık arkadaşlar? Kesinlikle fıkıh değil mi? Fıkıh ilminin tanımıdır bu. Cevabımız A seçeneği böylelikle. 22. soruya bakalım. Hazreti Ali ve Muaviye arasında gerçekleşen hangi savaş hakem olayının yaşanmasına ve haricilerin ortaya çıkmasına neden olmuştur? Hangi savaştı bu arkadaşlar? Hatırlayın. <clears throat> Tabii ki Sıffin Savaşı değil mi? Hazreti Ali ve Muaviyeler arasında en önemli sebebi de zaten haricilerin ortaya çıkmasıdır. Bunları dönem içerisinde bol bol işlemiştik. Hatırlatalım tekrardan. Cevabımız B seçeneği diyelim ve geçelim artık son soruya. Yukarıda özellikleri verilen mezhepler sırasıyla hangi şıkta yer almıştır? Evet, mezheplerin sırasına bakalım arkadaşlar. 23. soruda bakalım ne bekliyor bizi.
İslam dünyasında ortaya çıkan ilk siyasi itikadi oluşum. Evet, ilkler her zaman önemlidir arkadaşlar. İlk oluşum hangisiydi hatırlayın. Tabii ki haricilik. Bir kere bunu biliyorsak haricilik olarak şöyle bir yazalım. Birincisi haricilik. Diğerine bakalım. Halifeliğin Hazreti Ali'nin ve onun soyundan gelenlerin hakkı olduğunu savunan dini anlayış ne peki arkadaşlar? Buna da Şia diyorduk. Sırayı oluşturuyoruz ve son olarak onlara göre iman kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Bu da Mutezile mezhebinin en önemli düşüncelerinden, görüşlerinden biriydi. Buraya da Mutezile yazalım ve sırayı oluşturmuş olalım. Şimdi Haricilik, Şia ve Mutezile hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıkmış oldu. Önemli olan buradaki mezhepler ve özellikleri üzerinde iyi analiz yapabilmek arkadaşlar. Diyelim ve bugünkü videomuzun da şimdilik sonuna gelelim. Bundan sonraki sınav videolarına daha kolay ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ana sayfamızdaki oynatma listelerinden 11. sınıflarla ilgili tüm sınav videolarına ulaşabilirsiniz diyelim. Yorumlarınızı da yazmayı lütfen unutmayın. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.